Ve kentsel dönüşüme, afet yönetimine, afet eğitimine önem veriyoruz. Bugün de şehrimizi bölgesinde de enkaz altındaki canlara da umut olan itfaiye teşkilatımıza yeni bir bina kazandırmak için dönüşüm ihtiyacı olan binalarımız hala mahfuz. Bunun bilincindeyiz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın çok yakın zamanda
99 depreminin şehrimize bıraktığı acı tecrübelerden hareketle ve deprem kuşağında bulunmamızın farkındalığıyla ivedi bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sakarya'mızda tamamı belediye kaynaklarından oluşturulan Konut AŞ projemiz şehrimizdeki kentsel dönüşüm sürecine güçlü bir başlangıç olmasının yanı sıra yatay mimari ve düzenli yerleşim bölgeleri oluşturması adına bir tarihi adım atılmıştır. Projemiz Sakarya'mızın zemin açısından sağlam olan bölgelerinden Karaman, Camili ve Koruç'taki belediye arazilerinde yapılacak olup genelde en uygun fiyat ve ödeme şartlarında vatandaşlarımıza verilecektir.
İtfaiye binamızın da yapılmaya devam ettiği bir zamanda bir araya geldik, toplandık.
Bismillah.
Başkanım, buradayız.